Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cehennem Yamacılarından Maestro. Bugünkü sizlere anlatacağım konu P E S iki bin on altı Extreme Türkçe Spiker kurulumu. Onun harici hemen şuradan ben eklediydim. Evet, Türkçe Spiker Extreme on altı uyumlu Euro iki bin on altı Scoreboard. Evet, UEFA Avrupa Ligi gördüğünüz gibi teması, takvimi, Extreme on altı B iki P T T birincilik güncellemesi ve son olarak da tabi P E S iki bin on altı Euro iki bin on altı formaları. Evet arkadaşlar, kurulumumuza geçelim. İşlemimiz bittiyse. Öncelikle Türkçe Spiker kurulumundan başlayalım. Bu arada hayırlı uğurlu olsun. yirmi üç Nisan'da çıkmıştı. Bana da indirmek bugün kısmet oldu ve videosunu da bugün yapacağım. Yine Türkçe Spiker ekibine çok ama çok teşekkür ederim. Tüm hepimizin adına hakikaten de çok güzel bir çalışma yapıyorlar. Helal olsun, ne diyelim. Evet arkadaşlar, geçelim kurulumumuza. Türkçe Spiker V bir klasörünün içine giriyoruz ve D T kırk bir en al C P K'lı dosyamızı kopyalıyoruz. Yine şunu da söyleyeyim. Bakın burada da nasıl kuracağımızı söylüyor. İşte herhangi bir sıkıntı almadan kurulacak yani. Evet, gördüğünüz gibi Extreme on altı ile uyumlu. Sadece S T S yani Spor Toto Süper Lig takımlarının ismini söylemez. Onun için ayrı bir çalışma yapacak. Evet, gördüğünüz gibi burada hatalarını yazmışlar, açıklarını yazmışlar. Daha doğrusu eksiklerini yazmışlar. Öyle diyeyim. İnşallah en yakın zamanda Türkçe Spiker Spor Toto'ya da çıkar, ne diyeyim. Evet, dosya konumunu aç diyoruz öncelikle. Bu dosyamızı nereye atacağız? D T kırk bir dosyamızı. Evet arkadaşlar, buraya. D T kırk bir dosyamız buraya. Data klasörüne kopyala değiştir. Kurulumu bu kadar arkadaşlar.
Evet. Şimdi geçelim ikinci uygulamamıza. İkinci uygula-, uygulamamız neydi diyecektim. Ve arkadaşlar, Türkçe spiker yamasını nasıl indirebilirsiniz? Yine her zamanki gibi Google'umuza Türkçe spiker yazıp, evet, gördüğünüz gibi direkt karşımıza ilk çıkan bu. Türkçe spiker V bir yamasını indir. İndirmesi böyle arkadaşlar. Ekstrem on altı uyumlu Euro iki bin on altı scoreboard. Evet, ben onu da indirdim arkadaşlar. Bendekiler hazır. Scoreboard yamanızı nereye indirdiyseniz açın. Ve gördüğünüz gibi burada dosyası da hazır. Arayüz, modlar, scoreboard. Evet. Lig Euro iki bin on altıdan kopyala diyoruz arkadaşlar. Ve dosya konumunu aç pesin. Aynı şekil. Burada arayüze girmemiz lazım. Modlar. Evet, burada scoreboardlara atacağız bunu. Yapıştır dedikten sonra bu kadar. Scoreboard işlemi de. Bunu da yine aynı şekil Türkçe Spiker sitesinden indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Geçelim UEFA Avrupa Ligi temasına. Hemen arkadaşlar bunu da aynı şekil Türkçe Spiker sitesinden indireceksiniz. Hemen benim temam nerede? Ben ona gideyim. Reklam panolarında işte U C L gördüğünüz gibi. Şimdi burada arkadaşlar özür diliyorum. Bu P E S iki bin on üç uyumlu. Bunu katiyen indirmeyin. Bakın P E S iki bin on üç yine söylüyorum. Özür dilerim, dalgınlığıma gelmiş. Evet, bunu indirmiyorsunuz arkadaşlar. U C L P E S iki bin on üç uyumlu. Geçelim P T T ikinci lig güncellemesine. Evet arkadaşlar, bunu da ekstremeden indirebilirsiniz. Hemen ben onu nereye kaydettim? Ekstremenin içine. Evet, gördüğünüz gibi burada yapmanız gereken save setting dosyalarını alıp kopyala, belgelerime, bilgisayarın belgelerine Konami Pro Element Score iki bin on altı save setting dosyalarının içine yapıştıracağız arkadaşlar. Bu kadar. Bu da güzel bir çalışma. P T T'ye önem verdiğimizi anlasınlar.
Evet, Euro iki bin on altı formalar arkadaşlar. Bu da son yamamız. Size tavsiye edeceğim. Türkiye'de, İspanya'da işte hepsinin güncel formaları. Bunu da yine Türkçe Spiker'den indirebilirsiniz. Evet, ben Google'ımı kapatayım. Hemen şuradan formalarıma gideyim. Son olarak onun da kurulumunu göstereyim. Euro iki bin on altı C P K arkadaşlar. Hatta P E S iki bin on altı Euro iki bin on altı formaları diyeyim. Burada size bir dosya yapmayı da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle şu resmi almak lazım. Resmi farklı kaydet. Masaüstü kaydet dedikten sonra evet arkadaşlar, burada nasıl bir şey yapacağız hemen onu da söyleyeyim size. Bakın arkadaşlar, bunlar basit işler. Diğer modlara gir. Atıyorum. Analik fantazi forması. Ön izlemesi kaçlıkmış? Evet. dört yüz elliye iki yüz elliymiş ön izlemesi. Hemen şuradan ismini kopyalıyorum. dört yüz elliye iki yüz elli idi. Bunun özelliğini muhtemelen aynı yapmışlardır. Hayır. Hemen bunu Paint'ten düzenleyeceğim iki dakikada boyutunu. Evet. Yeniden boyutlanır. dört yüz elliye iki yüz elli idi arkadaşlar. dört yüz elliye iki yüz elli. Tamam. Şuradan kaydet dedikten sonra çıkıyorum arkadaşlar. Evet, bakalım hemen oldu mu? Gördüğünüz gibi dört yüz elli iki yüz elli P N G özellikler P N G dört yüz elliye iki yüz elli arkadaşlar. Şimdi bana gerekli olan, ben şunu bir alayım arkadaşlar. Değil mi? Şuraya bir kopya alıyorum. Şimdi şunu kapatacağım. O iptal diyelim. Evet. Çünkü benim atacağım bir form olduğu için. Evet, şimdi Şunu yeniden adlandır. Arkadaşlar burada resmimizi boyutlandırdıktan sonra ismini ön izleme yapacağız. Yapıştır, enter. Kaldırın buraya atın, taşı ve değiştir. Download'a girin. Download'dan da arkadaşlar Euro on altı dosyasını alın. Evet. Aldıktan sonra yapıştır deyin. Dedik mi arkadaşlar? Evet. Modlar, diğer modlar, forma. Mod forma diye geçiyormuş. Bunu da arkadaşlar mod forma ismiyle değiştireceğiz. Mod forma. Evet. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bunu da tekrar alıp öncelikle ben kopyalayayım çünkü bu bana lazım olacak. Heh, isim değişikliğini yapmadık. Şurada hemen arkadaşlar isim değişikliği. Analik. Bunu ne yapacağız biz? Euro iki bin on altı dememiz yeterli. Kopyala, dosya konumunu aç. Modlar, diğer modlar. Bunun içine atmamız yeterli arkadaşlar. Bu işlem bu kadar. Hemen bir deneyelim. Evet arkadaşlar, bir deneyelim bakalım neler olacak. Hep beraber görelim. Formamız hata verecek mi acaba? Hemen şuradan ben öncelikle T V özür diliyorum. T R T bunu aktifleştiriyorum. Onun harici Euro iki bin on altı bunu aktifleştiriyorum. Ve bir de G S T V. Ben bunları aktifleştirdim. S T S L. Grafikten de yine Galatasaray. Diğer modlardan şimdi şu kol ayarlarını yapmayacağım. Daha sonra ben yapacağım arkadaşlar. Analik Euro iki bin on altı gördüğünüz gibi gerçek formaları da aktifleştiriyorum. Ülke veya federasyon. Ben federasyon alacağım arkadaşlar. Müzikler şu anda kalsın. Ben daha sonra farklı müzikler yapacağım. Canlı çimler. Evet arkadaşlar. Etkileştirmemiz de bu kadar. Şu anlık için ben böyle giriyorum.
Ah. Evet. Böyle girelim. Hata vermeyeceğine eminiz. Evet, hata verdi arkadaşlar. Ve şu anda hiç beklemediğim bir şey. Pro element skoru bulmuyor. İşte bu işe uyuz oluyorum arkadaşlar. Ayarlar. Çalıştır. Tabi burada ayarlarınız da değişti. Bunu düşürüyoruz. Şunu tam ekran. Bunu da on altı dokuz yaptıktan sonra evet. Ekrandan dolayı böyle bir hata aldık. Şu anda kolumla maalesef ayarlarını yapmadığım için işlemiyor. Hemen P E S'in de sesini bir açayım arkadaşlar. Evet, düzenlenmiş veriler yükleniyor. İleri. Reddet. Evet. Düzenleye bir giriyoruz arkadaşlar. Takımlar. Gördüğünüz gibi oyuncularda herhangi bir değişme yok.
What you are, what you are now. What you are, what you wanna be. I could not break my promise to you.
Evet.
There's a sudden change in sound, cascading words that drown you out like a tidal wave.
Yeni Malatya Spor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar
We're built with time, we come a long way to change
herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir sorun yok.
We're built with time, we come a
Şu anda çıkışımızı da verelim.
long way.
Geri kalanını artık siz deneyin. Arkadaşlar ben Cehennem Yamacılarından Maestro. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenle kalın. İyi gün, iyi günler dilerim.